Analitik düzlemde denklemleriyle verilen çemberin ve doğruya en yakın noktasının apsisi nedir? Çizelim çemberimizi. Merkezimiz on beşe beş noktasında, yarıçapımız da beş birim. O zaman x eksenine teğet olacaktır. Şöyle on beş olsun. Şurası beş olsun. Burada merkezimiz var ve yarıçapta beş birim olduğu için x eksenine şöyle teğet oluyor. Bundan sonra bir de doğrumuz var. Doğrumuz da e, dört x eşittir üç y olarak yazılırsa e, eğiminin de dört bölü üç olduğu, orijinden geçtiği gözükür. Şöyle çizelim onu da. Orijinden geçiyor. Eğimi de dört bölü üç olarak yazacağız. Bunların birbirine en yakın noktalarını belirtelim şimdi. O zaman çemberin merkezinden şöyle doğruya bir dik çekiyoruz. İşte birbirine en yakın oldukları noktalar bunlar. Ee, bana burada çemberin e, bu noktasının apsisini soruyor. Hemen bakalım. Burada yarıçapları yazarak başlayabiliriz. Mesela şurası beş. Şu aşağı inersek şurası da beş. Teğetlere yazdım. Şimdi burada e, kırmızıyla mavi birbirine dik olduğu için eğimleri çarpımı eksi birdir. Yani bizim doğrumuzun eğimi dört bölü üç olduğundan dolayı bu kırmızı çektiğim doğru parçasının eğimi de eksi üç bölü dört olur. Çünkü çarpımları eksi bir olacak. Ee, böylece şöyle kırmızının orada bir e, dik üçgen oluşturursam, şöyle bir dik üçgen oluşturursam burada ne olacaktır? Ee, üç bölü dört oranında olacağı için, hipotenüsün de beş olacağı için burada bir üç dört beş üçgeni görürüm. Şurası üç, şurası dört oldu. E zaten ben apsis, apsis istiyordum. Şöyle aşağı indirdiğimde e, dördü de aşağıya çektim. on beşten dört çıkartırsam bu nokta on bire denk gelir. Cevabım Edirne olur. Analitik düzlemde denklemi ile verilen çemberin koordinat eksenlerinden ayırdığı kirişlerin uzunlukları toplamı kaç birimdir diyor. Bakalım. Merkezimiz sıfıra on ikide. Yani şöyle buraya on iki dersek merkezimiz burada. Yarıçapımız ise on üç birim. Yani şöyle x eksenini bir birim geçecek bir çemberimiz olacak. Şöyle çizdik. Burada e, eksenlerin e, ayırdığı kirişleri hesap edeceğiz.
Yarıçapımızı x eksenini kestiği sağ taraftaki noktaya gönderirsem yarıçapım on üçtü. E şurada on iki birimim var. Özel üçgenim oluştu. beş, on iki, on üç özel üçgenim. Aynı şeyi sol tarafta yaparsam burada da beş birim var. Zaten kirişi ikiye bölmesinden biliyordum bunu. Böylece x eksenini kestiği kirişin toplam uzunluğu beş, beş daha on. Şimdi y eksenine bakalım. E, y ekseninde zaten çapımız var. Yani şöyle bir parça on üç, diğer parçada on üç, toplam yirmi altı. yirmi altı çapımız da y eksenindeki kiriş oluyor. Bunların toplamı yirmi altı on daha otuz altı. Cevabımız Edirne. Analitik düzlemde denklemi ile verilen çemberin y eşittir x doğrusunu kestiği noktaların apsisleri toplamı kaçtır deniyor. Hemen çizim yapalım. Burada doğrumuz belli. Y eşittir x doğrusu. Çemberimizin merkezleri belli. Şurada x ve y'nin katsayılarından merkezin bir bölü ikiye dokuz bölü iki olduğunu, bir bölü ikiye dokuz bölü iki olduğunu hemen tespit edebiliriz. Yarıçap ise e, burada P cinsinden yazılıyor. Yani P bilinmediği için yarıçap tam olarak bilinmiyor. Burada e, rastgele bir çember çizelim. Örneğin çemberimiz şöyle çizilsin. Merkezimiz belli, yarıçapımız belli değil. Şimdi burada kestiği noktalara bakıyoruz. İki noktada kesiyor. Ee, iki noktada kestiği noktaların apsislerine A ve B diyelim. Bu yazdığım A ve B'nin toplamını istiyor bizden. Şimdi incelersek y eşittir x doğrusu üzerinde olduğumuz için ordinatları da aynı bunların. Yani burası B, şurası da A. Şöyle şöyle A'ya denk geliyor. Sonra e, burada yarıçapları çizersek noktalarımıza doğru. Mesela iki yerde de dik üçgenler oluşuyor dikkat edersek. Şöyle uzatıyorum. Burada bir dik üçgenimiz oluştu. Kısa kenarımız b eksi dokuz bölü iki. Uzun kenarımız da b eksi bir bölü iki. Değil mi? Hipotenüsümüz R. Yani burada Pisagor bağıntısı yaparsak R kare eşittir B eksi bir bölü ikinin karesi b kare eksi b artı bir bölü dört artı b eksi dokuz bölü ikinin karesi b kare eksi dokuz b artı seksen bir bölü dört. Bu kenarda kalsın. Şimdi aşağıda da benzer bir şey var. Burada da bir dik üçgen oluşuyor. Oranın da uzun kenarı dokuz bölü ikiden a'yı çıkartacağım. dokuz bölü iki eksi a. Kısa kenarı şurası da bir bölü iki eksi a. Orada da bir Pisagor yaparsak yine hipotenüsü r kare. Yani hipotenüsü r. Orada da Pisagor bağıntısı uyguluyorum. Ee, a kare eksi a şöyle artı bir bölü dört artı a kare eksi dokuz a artı seksen bir bölü dört. Bu ifadeler çok benzer. İkisi de r kareye eşit olduğundan birbirlerine eşitleyebiliriz. Böylece seksen bir bölü dörtler gitti, bir bölü dörtler gitti. Ve bir tarafta iki b kare eksi on b, diğer tarafta iki a kare eksi on a var. Bundan sonra b kareyi sağ tarafa alalım ve eksi on a'yı sol tarafa alalım. Şöyle iki a kare eksi iki b kare. Ee, sol tarafta da on a eksi on b geldi. Düzenlersek on parantezinde a eksi b. Düzenlersek iki parantezinde a eksi b, a artı b geldi. Şimdi burada a ve b'nin e, aynı olmadığını varsayarsak, yani birbirine eşit olmadığını varsayarsak bunlar birbirini götürür. Böylece ikiyi de karşıya atınca on bölü ikiden beş eşittir a artı b'yi buluruz. Bizim de amacımız zaten a artı b'yi bulmaktı. Böylece cevabımız Denizli. Analitik düzlemde denklemi ile verilen doğruya teğet olan çemberin merkezi orijinde olduğuna göre denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Bu doğru denklemini biraz düzenleyelim. Mesela y'yi yalnız bırakırsak y eşittir bir bölü iki x eksi iki kök beş olur. Buradan eğimin bir bölü iki olduğunu görüyoruz. Eğer x'e sıfır verirsek y eksi iki bölü beşten, y'ye sıfır verirsek x de dört bölü beşten geçer. Hemen çizelim bunu. X dört bölü şey dört kök beşten geçecek. Y eksi iki kök beşten geçecek. Bu bir doğru par doğru. Şöyle. Bir de merkezde, e, merkezi orijinde olan bir çemberimiz var. Bu arkadaşa teğetmiş şöyle. Yarıçapını bulalım bunun. Teğetse şu teğet olduğu yerde R'miz vardır. E, buradaki üçgende Öklit bağıntısı var veya işte e, dik kenarların çarpımı hipotenüsle yüksekliğin çarpımına eşit. Hipotenüsü Ee, hemen hesaplarız. Nedir hipotenüs? iki kök beş, dört kök beş ise küçüğün kök beş katı on birim yapar. on çarpı R eşittir iki kök beş çarpı dört kök beşte ne yapar? sekiz kere beşten kırk. Buradan R eşittir dört yaptı. R dört yaptıysa şöyle yarıçapımız dört birim. Denklemlere bakıyoruz. Merkezi orijinde ve yarıçapı dört birim olan C şıkkı var. Cevabımız C. Analitik düzlemdeki O merkezli üç birim yarıçaplı çembere dışındaki P noktasından çizilen T doğru parçalarının uzunlukları dört birim olduğuna göre P noktalarının geometrik yerinin denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Şöyle dışarıdan bir nokta alacağız ve teğetler göndereceğiz bu çemberimize. Ve bu teğetler, şu teğet olan yere kadar uzunluklar dörder birim olacakmış. <clears throat> Şimdi merkezden bu teğetlere dik çektiğimizde burası yarıçap üç. Aynı şekilde buradaki yarıçap da üç birim oldu. Bakıyoruz üç var, dört var. Şöyle O ile P noktamızı birleştirirsek üç, dört, beş özel üçgenimiz olur. Şimdi diğer noktaları, yani burada bu özelliği sağlayan tek bir P noktası yok. Bu P'yi bu beş e, uzunluğunu değiştirmeden kaydırırsam buradaki oluşan çemberin üzerindeki her P noktası bu özelliği sağlar. Yani neden? Burada sadece ben bu oluşturduğum kırmızı şekli e, merkezi O olacak şekilde kaydırıyorum. Başka hiçbir şey yapmıyorum. E, simetrik bir şekilde olduğu için e, bunu bu, bu şekilde kaydır, kaydırdığımız zaman herhangi bir e, şekil değişikliği, şekil bozulmasına e, uğramayacak. Dolayısıyla merkezimizin orijin olduğu, yarıçapımızın beş olduğu bir çember elde edeceğiz. Bu da Denizli'de mevcut. Altıncı sorumuz analitik düzlemde e, denklemi ile verilen bir çember var. Sonra x kare artı y kare eşittir yirmi beş denklemi ile verilen çember var ve bir tane de doğrumuz var. Diyor ki bu ilk çemberimiz bu ikinci şekillerimize teğet olduğuna göre A artı R toplamı kaçtır? Hemen bakalım, şekil üzerinde inceleyelim bunları. Öncelikle daha belli olanları çizelim. Ee, aşağıdakiler merkezi orijin ve yarıçapı beş birim. Şöyle yarıçap beş olacak şekilde çizdik. Şurası beş olsun. Eksi beş vesaire. Y eşittir on bir nerede? Y eşittir on bir de yukarıda. Şöyle şurası da on bir olsun.
Şimdi bu ikisine de teğet bir çemberim var benim. Bu çemberin merkezi neredeymiş? sıfıra A noktasında. E zaten ikisine de teğet olduğuna göre bu ikisinin ortasında bir yerde. Merkezi de bu y ekseni üzerinde olduğuna göre demek ki şöyle bir çemberimiz var. Değil mi? Şurası beş birimde. Şurası y eşittir on bir olduğu için aradaki mesafe ne var? altı birim. Demek ki bizim yarıçapımız üç birim. R eşittir burada üç. E, A'yı da bulabiliriz. beşten üç yukarı çıktığımızda sekiz. Demek ki A da sekiz oldu. Bana zaten A ve R'nin toplamını soruyordu. sekiz, üç daha. sekiz artı üç, on bir. Cevabımız Adana olur. Analitik düzlemde denklemleri ile verilen çemberlerin her ikisine de içten teğet olan en büyük çemberin denklemi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Hemen çizip de şekil üzerinde görelim. Bu çemberlerden bir tanesi merkezi orijinde, yarıçapı dokuz birim. Şöyle çizelim onu. Yarıçap dokuz oldu. Diğeri ise on beşe sıfır noktasında, yani x ekseni üzerinde, şöyle bunu biraz uzatırsak on beşte merkezlenmiş, yarıçapı da on birim. Dolayısıyla bunu çizersek on beşten on geriye gittiğimde beş birime denk gelecek şekilde şöyle bir çizim yapabilirim. Şöyle bundan daha büyük bir çember çizmem lazım ama çok da büyük gözükmüyor. Neyse. on birim olduğu için şöyle on beşten dokuza altı birim var. Demek ki şurası dört birim. Şu noktada beş birime geldiğini söylemiştik. Tamamdır. Bu ikisine de içten teğet olmasını istiyoruz. İçten teğet olmasını istiyorsak ne olacak? Şu iç bölgede bir çember çizmemiz gerekiyor. Çünkü içten de teğet demiş. Aradaki mesafenin dört olduğunu söylemiştik. E o zaman bizim çapımız dört ise yarıçapımız iki birim olacak. Ve merkezinin koordinatları nerede? beşin iki birim sağında, yani yedi birimde. Yani e, yediye sıfır merkezli, yarıçapı da iki birim olan çemberi bize soruyor. Bakalım şıklardan. Şıklarda yediye iki, şey yediye sıfır merkezli C şıkkı var. Yarıçapı da iki birim. Cevabımız Ceyhan. Analitik düzlemde çemberine teğet olan ve orijinden geçen iki çemberin merkezleri y ekseni üzerindedir diyor. Buna göre bu çemberlere teğet oldukları noktalar arasındaki uzaklık kaç birimdir diyor. Hemen çizip görelim nasıl bir şeklimiz var. Bize verilen ilk çemberin merkezi yirmiye sıfırda. Yani x ekseni üzerinde şöyle yirmi noktasında. Yarıçapı da on birim olduğunu görüyoruz. O zaman şöyle çizelim.
Şurada otuz birimde, burada on birimde. Şimdi buna teğet olan çemberler var. Bu çemberler merkezleri y ekseni üzerinde ve orijinden geçiyorlar. O zaman nasıl bir şey olur? Örneğin merkezim y ekseni üzerinde şöyle bir nokta olsun. Ne olması lazım? Orijinden geçecek, şöyle teğet olacak, gidecek, değil mi? Böyle biraz kötü oldu şekil ama evet, bir daha çizeyim mi? Şöyle hem merkezden hem orijinden geçiyor hem de benim bu çemberime teğet oluyor. Bir tanesi bu. Diğeri de aşağıda olabilir. Benzer şekilde şöyle hem orijinden geçiyor hem de çemberime teğet oluyor ve merkezi de y ekseni üzerinde. Bana ne soruyor? Bu teğet noktaları arasındaki uzaklığı soruyor. Yani şununla şunun arasındaki uzaklığı, şu mesafeyi soruyor bana. Hemen bakalım. Şimdi yarıçaplarımızı çizersek bu arkadaş var. E, orijinden geçiyorsa e, yarıçapımız ne olacak? E, şuradaki R, R. Diğeri de aynı şekilde. Zaten simetrik bir şekil olduğunu görüyorsunuz. R, R oldu. Burada hemen diğerin yarıçaplarını da çizelim. Şurası on birim ve şurası yirmi birim görüyorsunuz ki. Burada özel üçgen deniyoruz. Mesela tabandaki uzunluk yirmi birim olduğuna göre R'ye on beş verdiğimizde on beş, yirmi, yirmi beş özel üçgeni çıkıyor. Gerçekten de burası on beş, on beş birim oldu. E bundan sonra madem e, R on beş birim hesaplarsak şu aradaki mesafeyi, şurayı, şuraya A dersek bakın benzer üçgenler oluyor. onun yirmi beşe oranı, onun yirmi beşe oranı eşittir A'nın on beşe oranı. Sadeleştiriyorum. beşe böldüm iki, beşe böldüm beş ve üç katı, üç katı olacak. A eşittir altı. Burası altı ise aşağısı da altı. altı, altı, on iki. Aradaki istediğim mesafe Denizli on iki birim olur. Analitik düzlemde P noktasından denklemiyle verilen çembere çizilen teğetler arasındaki dar açının tanjant değeri üç bölü dört olduğuna göre teğetlerden birinin denklemi aşağıdakilerden hangisi olabilir denmiş bize. Hemen çizelim burada. Birinci e, olarak bizim çemberimiz ikiye iki noktasında ve yarıçapı iki birim. Böylece eksenlere teğet bir çemberimiz var. Bunu görüyoruz. Bizim teğet çizeceğimiz nokta da x ekseni üzerinde. Onu çizelim.
Şurada bir x noktası alırsak teğetin bir tanesi yukarıda olacak. Şöyle. Bir tanesi zaten x ekseninin kendisi. Bunu görüyoruz. Şimdi burada e, burada aradaki açı var. Bunun tanjantı verilmiş. Bunun tanjantı verilmiş ama bu zaten bizim denklemimizdeki eğimi bulmamızı sağlayacak. Çünkü bu yukarıdaki teğetin eğimi şuradaki yüz seksen eksi alfanın tanjant değeridir. Dolayısıyla tanjant yüz seksen eksi alfa dönüşüm formülü yaptığımızda eksi tanjant alfa yani eksi üç bölü dört olur. Yani bizim aradığımız teğetin eğimi eksi üç bölü dört oldu. Şimdi madem burasının eğimi eksi üç bölü dört, karşısı üçün katı, şurası dördün katı ve hipotenüs de dolayısıyla beşin katı olacak. Buraya bakalım. Mesela e, yarı çaplarımız iki olduğundan şöyle iki, iki, bunlar dik. Şurası da iki birim olur. Burada bir kare oluştu. Burası da iki. Tamamı dört K olduğuna göre şurası dört K eksi iki oldu. Ve çembere teğetler gönderdiğimiz için burası da dört K eksi iki oldu. Ve şurası da iki ise şurası da üç K eksi iki. Burası da üç K eksi iki. Burada üç K eksi iki ile dört K eksi ikiyi topladığımızda beş K yapması gerektiğini görüyoruz. Böylece yedi K eksi dört eşittir beş K yaptı. dördü sağ tarafa, beş K'yı sol tarafa alırsak iki K eşittir dört K eşittir iki birim yaptım. K iki birimse dört K da sekiz birim. Demek ki bizim e, buradaki P noktamız sekize sıfır noktasıymış. E, doğrumuzun artık geçtiği bir noktayı biliyoruz ve eğimini biliyoruz. Şıklardan devam edebiliriz. Bakıyoruz, eğimi eksi üç bölü dört olan hangileri var? A şıkkı değil. E, B ve C şıkları var. D şıkkı değil. E şıkkında da eğim doğru. Peki sekiz noktasından hangisi geçiyor? X yerine sekiz, Y yerine sıfır yazdığımızda B sağlamıyor. C, X yerine sekiz yaz, yirmi dört, sıfır yaz. Evet, C sağlıyor. E de sağlamıyor. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan oluyor. Analitik düzlemde denklemi ile verilen çemberin y eşittir iki x doğrusuna paralel olan teğetlerinden birisi ve koordinat eksenleri arasında kalan bölgenin alanı kaç birim karedir diyor. Hemen çemberimizi ve teğetlerimizi çizelim. Burada çemberimizin merkezi orijin, yarıçapı iki birim olacak. Denklemden bunu anlayabiliyoruz.
Merkezi orijinde çizdim. Yarıçapta şöyle iki olduğunu belirtelim. Şimdi bu çemberin bir de y eşittir iki x doğrusuna paralel olan teğetlerine bakacağız. Y eşittir iki x doğrusunu çizersek şöyle bir doğrumuz var. Orijinden geçen. Buna paralel teğetler ne demek? Bunu biraz öteleyeceğiz. Yan taraflara öteleyeceğiz ve şöyle teğetler elde edeceğiz. Bu doğrumuzu iki tarafa da öteledik ve teğet olduğu yerde durduk. Şimdi e, teğetlerden birisi ve koordinat eksenleri arasında kalan, yani x ve y arasında kalan gibi düşünebiliriz. Burada buradaki doğru denkleminden eğimin iki olduğunu görüyoruz. Yani e, diğer paralel olan teğetlerin de eğimleri iki olacak. Paralel olduğu için eğim değişmiyor. Tamam, güzel. Bir de merkezden bu teğetin olduğu yere dikme çekebiliriz. Şurası da iki birim. E şimdi eğimi de bildiğimiz için buradaki dikmenin eğimini de bulabiliriz. Biliyorsunuz dikler eğimleri çarpımı eksi bir olur. Yani kırmızı olanların eğimi iki ise bu çizdiğim mavi dikmenin eğimi de eksi bir bölü iki olacak. Dolayısıyla buradaki üçgenimde ben şöyle de indirsem daha doğru olur aslında. bir bölü iki oran olacak. A'ya iki A oran olacak. Ve dolayısıyla şöyle nokta çizgi dersem çizginin noktaya oranı bire iki olacak. E şurası da nokta. O zaman çizginin oranı K ise noktanın ikisi iki K ise K eşittir bir yapar. Şurası bir. Ve ne oldu orada? Nokta ve çizgide bir iki oranlı bir üçgenimiz oluştu. E yan tarafta da şurası nokta, şurası çizgi. Dolayısıyla ne oldu? Noktanın karşısı, şey çizginin karşısı iki ise noktanın karşısı bunun iki katı. Burası dört oldu. Şimdi e, bana bu bölgenin alanını soruyor. Artık bu oranları da yazdıktan sonra e, şurası bir birim, şurası iki birim, şurası da kök beş birim olduğunu gördük. E, şurası da aynı hesaptan iki kök beş olacak. Alan artık bulabilirim. Kök beş çarpı iki kök beş bölü ikiden alanımın beş olduğu ortaya çıkıyor.